Hocam aşağıdan giriş yaptığınızı söylediler. Hemen çayınızı hazırladım.
Ulan Muzo, getir bakalım.
Buyurun hocam. Afiyet olsun hocam.
Vay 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 vay. Ellerine sağlık Muzo.
Sağ olun hocam.
Tavşan kanı.
Hocam hayrola bunlar nedir?
Gidiyorum Muzo. Gidiyorum buralardan. Getir bakalım bir fırt daha.
Hocam tatile mi gideceksiniz?
Tatil. Seyahat. Seyahat dergisi bunlar.
Hocam tatile nereye gideceksiniz?
Ben nereye gitsem Muzo? Ha?
Hocam bizim memlekete gidin. Anamlar size çok iyi bakar.
İyi fikir. Tamam. Elde var bir.
Evet hocam.
Peki başka? Başka neresi olabilir?
Rusya.
Neden acaba? Ha? Başka?
Maradona'nın memleketi.
Arjantin gittim.
Alex de Souza'nın memleketi.
Brezilya gittim.
Evet hocam. Evet.
Başka?
Hocam siz de Evliya Çelebi'ye yol göster diyorsunuz.
Muzo ne yapacaksın biliyor musun?
Buyurun hocam.
Alacaksın kağıdı, kalemi, bir liste yapıyorsun. Tamam mı? Tatil listesi. Al bakalım şu kalemi de.
Tabii ki.
Tamam mı? Gitmek istediğin yerleri yaz. 10 tane.
Hemen hocam, hemen.
Galapagos adalarına giden var mı aranızda?
Galapagos mu? Hasta oraya mı gitmiş? Yani eğer öyleyse kanatlı çiçek olabilir, denge humması olabilir ya da Batı Nil virüsü bile olabilir.
Yok. Ben gitmeyi düşünüyorum. Tatile gideceğim de gidecek yer bakıyorum.
Tatile mi gidiyoruz?
Ben gidiyorum. Sana zaten her zaman tatil. Ha? Sen hep tatildesin.
İyi de hocam siz tatil yapmazsınız ki. Sizin doğanıza aykırı. Rahatlamak size göre değil.
Aile ziyaretine gidiyorum. Amcam dev bir kaplumbağa da.
Ya böbrek yetmezliği önce geliştiyse?
Haftaya ben yoğum.
Ne? Nasıl haftaya yoksun?
Tatile gidiyorum.
Sen tatile gidiyorsun. Benden izin mi istiyorsun?
Yok, haber veriyorum.
Ateş sen tatile gidemezsin ki. Yani plan yaparsın, bilet alırsın ama hiçbir zaman gitmezsin.
Bu sefer farklı. Galapagos adalarına gidiyorum.
Galapagos mu? Ne yapacaksın Galapagos'ta Ateş Allah aşkına? Yani vücuduna kremler sürüp böyle şezlonga yatıp kitap mı okuyacaksın?
Vücuduma yoğurt süreceğim. Sırtıma özellikle. Aslında birini sürdürmeyi düşünüyorum yoğurdu.
Hı.
Yanımda götüreceğim. Yanımda şamrelimi de götüreceğim. Şişireceğim onu. Geçeceğim içine. Bir de tantuni getireceğim yanımda. Mikrodalgada ısıtacağım. Şamrelin içinde tantunimi yiyeceğim.
Harika.
Yoğurtlu. Ya. Sörf yapacağım. Şamrel sörfü. Gel istiyorsan sen de.
Yok sağ ol canım. Da sana bir şey söyleyeceğim. Senin tatiller senin doğana aykırıdır yani.
Sen hiçbir yerde rahatlayamazsın.
Ben öyle bir rahatlarım ki şaşırırsın.
Allah aşkına şaşırsana beni Ateş. Bak bir anlaşma yapalım. Sen tatile çık. Bütün masraflarını ben karşılayacağım.
Neye borçluyuz bu bonkörlüğü?
Tatile çıkamayacağına olan inancıma diyelim.
Ah. Hey, hadi bakalım hodri meydan. Hoppa hoppa. Hayır istemiyorum. Ne Singapur, ne Berlin, ne Frankfurt, ne Taipei aktarma istemiyorum. Zaten adı üstünde. Aktarma. Aktarma, aktarmayın. Tamam. Aktarmayınsız uçuş istiyorum ben. Direkt, bu yüzden direkt Phnom Penh'e uçuş istedim. Capito?
Sizi kısa bir süre bekletebilir miyim?
Bekleriz tabii. Beklemez miyiz?
Tatil için Kamboçya'ya mı gitmeye karar verdiniz? Bana sorarsanız siz ölüm tarlalarında rahatlayacak bir karaktere sahip değilsiniz.
Balık tutmaya gidiyorum. Mekong dev yayın balığı. 200-300 kilo. Size de getireceğim 10'ar kilo, tamam mı? Buzlukta yer ayırın bana.
O balıkların nesli tükenmek üzere diyorlar hocam.
O yüzden işte son bir tane yakalayayım dedim. Tükenmeden nesli.
Beklediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet. Aktarıyor muyuz, aktarmıyor muyuz?
Yoğunluk devam ediyor. Beklediğiniz için teşekkür ederiz.
Berrak'ta sarılık gelişti. Karaciğer yetmezliğine girdi.
Şaşırmadım. Ben de tam rezervasyonu yapmıştım. Acapulco'ya.
Arjantin'de bilmem ne dağına tırmanmayacak mıydınız?
Yok, yattı o iş. Nasıl tırmanayım? Sırtında taşıması gerekiyor kabilenin beni. Onun için de beni yaşlı kabul etmeleri için 20 sene onlarla vakit geçirmem gerekiyormuş. Ben de katil balinalarla sandal yapayım dedim.
Bu güzel fikirlerinizi erteleyin hocam. Çünkü karaciğer sorunu var. Vakayı çözemedik.
AST, ALT ve bilirubin seviyeleri çok yüksek.
Ceninler de yalan söyler.
Merhaba. Nereye? Sana geldim.
Tatile doktor.
Tatile. Benim niye haberim yok bundan?
Bir şeyden de haberin olmasın doktor.
Allah Allah. Nereye gidiyorsun tatile?
Machu Picchu, Peru.
Machu Picchu ne be? <laughs> Saçmalama. Oğlum sen tırmanamazsın ki oraya. Ciddi misin sen ya?
Tırmanamazsam ben de ormanda şamanlarla takılırım doktor.
Ya doktor yapma. Tatil matil. Senin doğana aykırı. Sen rahatlayamazsın orada.
Öyle bir rahatlarım ki Bir şey istiyor musun Machu Picchu'dan?
Machu Picchu nerede?
Hocam bugün erken mi çıkıyorsunuz?
İpek hocam postaladı beni Muzo. Tatile gidiyorum.
Hocam ben daha listeyi bitirmedim. Karar verdiniz mi nereye gideceğinize?
Kanada.
Kanada'ya.
Katil balinalarla takılacağım biraz.
Balinalar.
Diyor musun bir şey balinalara?
Yok hocam, selamımı söyleyin.
Söylerim. Ne getireyim sana Kanada'dan?
Hocam sağlığınız.
Muzo, iyi bak kendine.
Sağ olun hocam.
Su dökmeyeceğim mi arkamdan?
Çayı dökeyim hocam.
Dök.
Aa, ne oldu tatil?
Aldım biletimi. Yarın sabah ver elini Dodoma.
Nereye?
Dodoma.
Dodoma. Tanzanya. Hani Peru'ydu?
Direkt uçuş bulamadım.
Hayaller Machu Picchu, gerçekler Kilimanjaro ha?
Ay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.